Şey rica edebilir miyim senden Beyazcığım?
Estağfurullah, edemezsin tabii ki. Devam edelim. Şimdi bu tabii programda istediğin zaman 8 kişisiniz.
Doğru.
Herkes bir şey rica etse, anladın mı? Olacak iş değil.
Tamam.
Olacak tamam.
Küser, küser.
Küser değil mi? Ay canım benim.
Küser. Bak, bak tatlılığına
Ay ya.
Ay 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 ay.
bak.
Bordo ceket.
Dokunma bana.
Ay.
Ya şöyle bir şey.
Söyle. Söyle söyle.
Bundan bir sene önce bugün ailemize bir bebek geldi. Özge hala oldu.
Evet.
Ah harika.
İsmi de Poyraz. Ben bugün trafik yoğunluğundan onun doğum gününe gidemedim ama gerçekten çok üzüldüm gidemediğim için. Ve ona söz verdim akşamleyin sana oradan bir doğum günü kutlayacağız hep birlikte diye. Acaba rica etsem hep birlikte bir kere iyi ki doğdun Poyraz yapabilir miyiz?
Tabii ki canım, neden yap? Çocuklar, çocuklar bir dakika. Çocuklar bir dakika.
Poyraz, iyi ki doğdun, doğdun, iyi ki
Çocuklar bir dakika.
Süper seyirci hemen kapıyor.
doğdun.
Bravo.
Çocuklar bir dakika. Bizim de birkaç arkadaşın doğum günü var. Onları da arka arkaya ekleyerek ses alalım. Bunu bir dakika, bir dakika.
La.
Şov. Arkadaş bu bir şov programı. Şov programında böyle yeğenime doğum günü alalım mı?
Ama biz seni hep izliyoruz.
<laughs> Alalım.
Ya ben de halamgillere bir selam söyleyeceğim mümkün.
Sana söyleyeceğim. Ama bak işte bunu
Seni ailemizden gördüğümüz için öyle bir şey yap.
Evet, evet.
sana çok güzel bir şans tanıyacağım şimdi.
Tamam hadi.
Bu bir şov programı olduğu için şimdi ufak bir kardeşimize doğum günü kutlayacağız ama bunu hemen böyle iyi ki doğdun Poyraz, iyi ki çocuk 10 sene 15 sene sonra seyredecek, diyecek ki ne kadar yalap şap geçmişler yani hani bu ne ya diyecek.
Ay ya.
Hayır, hayır, hayır. Çocuklar bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu çocuğun geleceği var. Bu şarkıyla hemen şey yapmayalım. Ben Ata Demirer'den ince bir uzun havayla iyi ki doğdun Poyraz.
Ah!
Arkasından buradan hep beraber iyi ki doğdun Poyraz. Evet.
Birinci yaşı daha.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Allah! Poyraz, Poyraz, Poyraz.
Çocuk çalgıcı olacak ileride bak. İyi ki doğdun Poyraz, iyi ki doğdun Poyraz, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Una bel bacino. Poyraz. Ma ben, bala, bom.
Vay kardeşim.
Serra aramıza katıldıktan beri bana böyle bir Napoliten geldi.
Evet, Poyraz doğduğuna pişman oldu bu gece. Hasan Doğu'yu tekrar çağırıyoruz. Yine bir finalde. Gerçi burada üstadı var ya.
Vallahi ya sen gelmiş gibi oldu.
Tarık abi bu
Seni yerim ben.
Nasıl geçtik Napoliten oradan ya?
işin üstadı.
Evet.
Yani gerçekten de
Estağfurullah.
Hiç farkında değilim.
operanın üstadı. Doğru değil mi Tarık abi?
Aşağı yukarı. <laughs>
Aşağı yukarısı var mı? Bugün Tarık abiden de bir parça dinleriz inşallah.
İnşallah.
Lütfederse.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.